Merhaba, bugün yine öğrencilerimin sormuş olduğu sorulardan bir tanesine yanıt aramak üzere buradayım. Şöyle, sorumuz şuydu. Hocam, erken özelleşmenin spordaki önemi nedir? Ben de aslında ona özel mesajla şöyle bir cevap verdim. Sporda erken özelleşme çok da iyi bir şey değildir. Sonra fark ettim ki aslında birçoğumuz sporda branşlaşmanın çok erken olmasının bize daha çok fayda sağlayacağını düşünüyor. Aslında bu çok ciddi bir yanılgı. Bununla ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Bu neden yanılgı? Şimdi gerek ekonomik kaygılar sebebiyle gerekse insanların talebini karşılamak amacıyla birçok branş normalde olması gerekenin çok daha erken yaş dönemlerinde çocuklara eğitim vermeye başlıyor. İşte bunların çoğu takım sporları, basketbol gibi, futbol gibi, handbol gibi veya voleybol gibi. Ancak bizim göremediğimiz şey burada şu oluyor. Çocuklar çok erken yaşta özelleştikleri zaman çok hızlı bir şekilde spordan bıkabiliyorlar, sıkılabiliyorlar. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de şu. Erken yaşta bir çocuğu normalde kendi motorik gelişiminin üzerinde bir branşla tanıştırdığınızda bu aslında onda ben bu işi yapamıyorum duygusunu tetikliyor. Kaygı düzeyi yükseliyor, stresi artıyor ve çocuklar çoğu zaman aslında sevebilecekleri ya da başarılı olabilecekleri bir branştan uzaklaşabiliyorlar. Biz bunu hiç tercih etmiyoruz. O yüzden de çok büyük bir inatla aslında temel hareket eğitimi diyoruz. Şimdi jimnastik temel hareket eğitiminin en başında gelen branşlardan bir tanesi. Yine zaten 3 temel branşımız var. Hep söylüyoruz yüzme, atletizm ve jimnastik diye. Ama bunların da yine en başında jimnastikle tanışmasını tercih ediyoruz çocukların. Bu hem tüm motorik özelliklerinin aynı anda gelişmesini sağlayan bir spor branşı olması hem de fiziksel aktivite yaparken kendini çok daha özgür hissettiği, çok fazla sınırlamaya maruz kalmadığı ve bu işi yaparken keyif aldığı bir branş olması. Ben şöyle bir örnekle devam etmek istiyorum. Çok erken yaşta çocuğu yapamayacağı bir spor branşıyla tanıştırdığınızda, örnek veriyorum 5 yaşında işte basketbol oynamaya başlıyor mesela. Oynayamaz mı? Çok yeteneklidir, çok gerçekten üst düzey becerilere sahiptir, oynayabilir. Ama bu demek değildir ki motorik olarak en üst düzeydeki döneminde basketbola başladı. Çünkü daha çocuk kendi başına koşarken dengesini zor sağladığı bir pozisyonda eline top verip basketbol oynamasını ya da topla birlikte dribbling yapmasını isteyebiliyoruz biz çocuklardan. Ve bu bize nasıl geri dönüyor? Yapamıyorum ben ama topu elimde tutamıyorum, ben çok mutsuzum, ben gitmek istemiyorum gibi geri dönüşlere sebep olabiliyor. Temel hareket eğitimini aldığı zaman çocuklar sportif anlamdaki ilerlemelerini çok daha aslında biz rahat takip edebiliyoruz. Çünkü gerekli olan basamaklamaları çocuk doğru zamanlarda aslında çıkıyor. Normalden daha erken gelişim sportif anlamda çok beklentiyi aslında karşılamıyor. Çünkü Normalden daha fazla gelişmesini istediğimiz için gereksiz yüklenmeler yapabiliyoruz veya çocukları zorlayabiliyoruz. Şu demek değildir yetenekli olmak. Kapasiten varsa sonuna kadar zorla. Hayır. Çocukların mutlaka ve mutlaka çok yetenekli de olsa alması gereken eğitimi alması gereken düzeyde alması lazım. Bunu biz aştığımızda, sadece çocuk yetenekli diye yüklendiğimizde çoğunlukla sakatlıkla ya da spordan soğumuş çocuklarla karşılaşıyoruz. Bunun önüne geçmenin birinci yolu da gerçekten branşlaşmak için birazcık daha beklemek, çocukların fiziksel kapasitesinin en üst düzeye çıkmasını ve bunu yaparken de tabii ki onlarda yorgunluk ve bıkkınlığı tetiklememek noktası olmalı. Çocuklar ilk başta sağlık için spor yapmalı. Bu çok önemli. Bizler hemen sportif bir branşta başarılı olsun, hemen müsabakalara katılsın, işte kendini göstersin istiyoruz. Çoğu veli de bu çocuğuyla bu anlamda gurur duyuyor. Buna çok saygı duyuyorum. Ama çok erken yaşta spora başlamış bir insan olarak bunun bir insanı nasıl tüketebileceğini de çok iyi biliyorum. O yüzden de bizler çocuklarımızın spor yapmasını desteklerken bizim birinci amacımız öğretmenler olarak, akademisyenler olarak, anne babalar olarak her şeyden önce mutlaka ve mutlaka bir, onların isteklerine saygı göstermek. İkincisi gerçekten düzeylerini doğru belirlemek ve onların boyu çok uzun olabilir. Yani onların çocuk olduğunu unutmamak. Bu çok önemli. Çocukların çocuk olmasına izin vermediğimiz noktada kesinlikle sportif başarıyı bekleyemeyiz. O nedenle de birincil koşulumuz temel hareket eğitimi olmak zorunda. Bunun için dediğim gibi cimnastik olabilir. Sadece temel hareket eğitimi adı altında çocukların genel dengesini, koordinasyonunu, kendiliğinden gelişmesi gereken kuvvetini, dayanıklılığını ve süretini destekleyecek aktiviteler olabilir. Ama lütfen ricam, sporda erken özelleşme demeyelim. Sporda temel hareket eğitimi diyelim ve bunun üzerine çocuklarımızın hayatını planlayalım ya da kurgulayalım. Ve lütfen onların isteklerine özellikle hareketle ilgili konularda saygı duyalım. Onları baskılamayalım ya da onları istemedikleri şeyleri yapmaya zorlamayalım. Bunu hem bir akademisyen, hem bir eski sporcu, hem de bir anne olarak söylüyorum. O nedenle umarım yerini bulur, değer görür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.